Burada yatık duruyordum deprem bollara olduğu zaman kaç sene oldu? Hemen sallandı. Hemen ayakkabını aldım, davra alana kaçtım. Bir sallanıverdi, bir sallanıverdi. O zaman göçtü bu evlerin şeysi. Taşın altından, toprağın altından çıkarmışlar. İki tane çocuklar. Allah sağlık versin. Komşular da beraber sağlam yapsınlar. Sağlam evler göçtüğü yok.
Yani korkmam değil, yani çok korktum hatta. O zaman da zaten sol tarafım duvarla kaplıydı. Hani Sıla da yanımda, yani kardeşim. Yani onunla beraber işte bağırmaya falan çalıştık. Sonra birileri falan geldi.
Ablam şey izliyordu. Ben de çizgi film. Sonra babaannemin yanına koştuk. Sonra da ev yıkıldı. Ev.
Sonra bir anda deprem oldu. Ben deprem bitti sandım. Kapıyı açıp çıkacaktım ama iyi ki çıkmamışım. O anda yıkıldı zaten koridorda. Her gün yatmadan önce dua ederdim deprem olmasın diye. Sonra oldu.
Abi onu kes. Abi öyle yap. Emir. Benim ismim de İlhami Çakmak. AFAD'da çalışıyorum. Emir, nasılsın? <laughs> İyi misin? Tanıdın mı beni? Ben İlhami Çakmak. Biz seni çok seviyoruz. Bütün AFAD ekibi adına gerçekten de biz sana teşekkür ediyoruz. Cesaretinden dolayı.
Çok teşekkür ederim bize bu süreç içerisinde bizle ilgilenenlere, bizlere yardımcı olanlara, devletimize, bakanlarımıza hepsi elinden gelen her şeyi yaptılar. Anahtarımızı teslim aldık. En azından başımızı artık bırakabileceğimiz kendi bir yuvamız var.
Heyelandan 3 ay önce bir uyarı oldu. Bu yandaki evler kaydı. Bize uyarı verdiler fakat köyün en düz yerinde benim evim olduğu için hiçbir çatlak bile yoktu benim evimde. Bütün köy boşaltılıyor deyince biz bir Aybastı'ya taşındık. Heyelan günü sabah geldik, evimize girdik. Hala da bir şey yoktu evimizde. Ama Kaymakam Bey geldi, camide toplantı var dediler. Ama köy oynamaya başlamıştı, kaymaya başlamıştı o anda.
İşte çıkın dediler, yardımcı olalım falan dediler bize ama o anda gitti evlerimiz. Tekrar geriye konuşma bittikten sonra geriye döndüğümüzde evimize giremedik.
Vatandaşlarımızın ihbar neticesinde alana geldik, etüt çalışması yaptık. 7 binanın 5'inde bina statiğini bozmayacak nitelikte muhtelif çatlaklar olduğunu gördük. Aynı alan içerisinde toplu hasarların olması bize toprak harekatının olabileceğini düşündürdü. Kontrol etütleri programını aldık.
Sabahtan kalktık ki köprünün imitimi yok. Gitmiş arabayı bıraktığı yer. AFAD aradılar. Helikopter gönderelim. Yok dedim ben de tabi. Buraya kadar kendi imkanlarımızla geldik. Kendi köyümüzün mesela şu kaşıları gördük, başka yerlere geçsin dedim. Daha çok bir ihtiyacı olan birileri var dedim.
Arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Burada gösterdikleri emek, bize yardımcı olmaları, ilk günden itibaren her şeyleriyle bu halde olmaları. Bu arkadaşları görünce inanın duygulanıyorum. Bu millet için, bu devlet için çok gururlanıyorum. Az önce dediğim gibi benim eşim, dostum, arkadaşım bana telefon ediyor. Ya kardeşim çok geçmiş olsun. Yapabileceğimiz bir şey var mı? Telefonda sadece. Ama hiç kimse gelip de benim yanımda durup da ya kardeşim bu nereye gidecek? Buna nasıl yapalım? Şuraya bir kazma vuralım mı diyen yok. Benim çevremden, ailemden, arkadaşımdan, eşimden, dostumdan hiç kimse şu arkadaşlarımın hiçbiri gibi olmadı.